Hayatımızda belki efendim son yaşayacağımız bir Ramazan olabilir. Ee, mesela bu sene nice insanlar Ramazan'a ulaşmadılar, ulaşamadılar. Ee, onlara kabirlerinde seslenip size şu Ramazan'ı da efendim verseydik nelerinizi verirdiniz diye sorsaydık eminim ki bütün servetlerini şu Ramazan'ı da yaşasak da öyle ölsek diye verirlerdi. Niye diyeceksiniz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan'ın sevabını Allah'tan umarak tutan kimseler için Ramazan geçmiş günahlara kefaret oluyor buyuruyor. Dolayısıyla onların sahip olmadıkları şeye biz sahibiz şu anda. Bunu güzel değerlendirelim. Bir. İkincisi, Ramazan'ın içerisinde bin aydan daha hayırlı olan bir gece var. Kadir Gecesi. Her ne kadar Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan'ın son on beş gününde, son on gününde ve tek gecelerinde arayın diye tavsiyesi olsa da Ramazan'ın e, hangi gecesinde olduğu hakkında bir kesinlik yok. O yüzden her gece oruçlarını açtıktan sonra, iftardan sonra özellikle teravih namazına iştirak ederek e, bu geceyi yakalama gayreti içerisinde olsunlar. Çünkü bin aydan daha hayırlı bir geceden bahsediyoruz. Bin ay ki yaklaşık seksen küsür senelik bir ömre tekabül ediyor ve dikkatinizi çekti mi bilmiyorum da alt sınır belirlenmiş ayette. Bin ay kadar değil, bin aydan daha hayırlı bir ay. Ucu açık bırakılmış. iki bin, üç bin, beş bin olabilir. Şimdi böylesi bir geceyi ihya etmek adına gayretimizi inşallah sarf edelim. Ve Ramazan'ın her gecesini camide, cemaatle teravihi kılan bir insanın ıskalama şansı yok. İlla ki birinden birine denk gelecektir. O açıdan e, gündüzünde saim, gecesinde kaim olalım.
Kaim.
Bu Ramazan'ı güzel bir şekilde ihya edelim ve tertemiz bir şekilde bayrama erişelim diyorum inşallah.